Arkadaşlar hoş geldiniz. Twitch'te canlı yayındayız. Sizi de bekliyoruz. Açıklama kısmından tıklayıp gelebiliyorsunuz. Her gün 5 civarlarında açmaya çalışıyoruz yayını. Gittiği yere kadar gidiyor. 100 adet yeşil kutu kıracağız. Burası 315-320 M civarı tuttu. Ya 3M ortalama da aynen 3M desek 3 GB tuttu diyelim. GB bayağı yüksek ama bu aralar. Chat'imizden çılgın Türklere deneyeceğiz. Destanda 9 Raptor basmış kardeşimiz. Hemen birazını batırmak istedi burada. <laughs> Bakalım buradan. 2 Hellbreaker alırsak şöyle de gösterelim. 2 Hellbreaker 120 120 desek 240. Yanına bir de Dark Vayne alsak geri kalanlarla her türlü çıkar. Hatta Dark Vayne almaya gerek bile yoktur belki. Evet, haydi bakalım. Ah! Iron Breaker attı. Direkt ilk de Iron Breaker. 2 Hellbreaker alır mıyız ya 100 taneden? Enion Bow. Bak ya gayet iyi. Enion Bow güzel itemdir. 10-15 eder. İşte böyle bunlarla birikecek. Yanına 2 Hellbreaker'ı erken verse Hellbreaker'ı çok daha güzel olacak mesela. Böyle bizi germeyecek. Şart. Ben ne dedim ki? Şart bastı dedim. 9 şart bastı demedim mi? Raptor mu dedim? Arkadaşlar yanlış demişim bu arada. Raptor demişiz. Şart basmış çılgın destanda. Evet, onu da düzeltelim. Yani YouTube için çok da önemli bir bilgi değil yani çılgın. <laughs> Adamlar he he diyecek yani. Bize buradan Hellbreaker lazım abi. Konu önemli olan nokta bu. Buradan mesela 10 tane Hellbreaker atsa şu an. Anladın mı? O zaman video mükemmel bir şekil alır. Ama don atıyor. Ver artık Hellbreaker'ı be. Zorlama be. Ha. Kaç kalmış? 75. Haydi bakalım devam. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Hangi? Scorpion. Abi şöyle çöp atma ya. Don da atma.
Ver şu Hellbreaker'ı ya. Abi Shard Vayne atıyorsun. Dark Vayne atmıyorsun. Bak kırmam bir daha yeşil. Bak kırmam bir daha. Zaten kırmıyorduk. Ne olur kır. Abo çok kötü atıyor. Çılgına batırıyoruz. Vallahi atmıyor. Aleykümselam. Bir Hellbreaker atacaksın ya. Yok. Üstümüzü bir şey yaptırıp gelelim. Evet, 52 tane kaldı abi. Bir tek Enion Bow attı önemli item olarak görebileceğimiz. O da 10-15'e mi diyor. Ve devam ediyoruz abi. Bari bir tane ver ya.
So dark and cold-hearted, I'm breathless to say the least. So far from a superstar, and my daydreams are killing me.
Raptor.
Feel like I'm losing my mind. I'm never feeling okay. Good days are so hard to find. Just help me numb all the pain.
Kötü gidiyor. Ya DC Flash'la ilgisi yok arkadaşlar.
I'm one step from dying.
Olsa herkes zengin olur. Ah, Iron Breaker attı bir tane daha.
My angels keep it at bay.
Ah be kardeşim.
Can't blame the people for trying. Just let me fall to my grave.
Haydi be. Haydi be.
Just let me fall to my grave.
Ya bir Hellbreaker be.
Just let me fall to my
Ya ne değişik oyun bu ya. Bir tane atmadı ya.
Just let me fall to my grave. Heart fails under pressure.
Son 27 kaldı arkadaşlar.
Days will last forever.
Sona doğru gidiyoruz.
From the past, all the good things end up in caskets. I'm never feeling okay. Good days are so hard to find. Just help me numb all the pain.
Lan bir tane lan.
One step from dying. My angels keep it
Lan batıyor adam.
Can't blame the people for trying.
19.
Just let me fall to my grave.
Yok ya, hızlı kırınca atmıyor ya. Şans da yani. Hiç tutturamadık daha onu Volkan. Abi hangi açıyla kırsak anlamadım ki, atmıyor kadın yani. Mezara mı götüreceksin Hellbreaker'ı, versene ya. Abi ne çöp çöp şeyler attı ya. Yok abi. Kaldı 12 arkadaşlar. Batıyoruz. Maalesef. Oyun yine gülmüyor. Gülmüyor.
Wherever we go,
Gül lan.
we'll always know.
Bir kere gül yeşil kutu lan.
From the highest mountain to the bottom of the ocean, yeah. Our song is running like a river. Let the current take us there. We've got the melody to set us free, singing
Bir kere gül lan. Bir kere lan.
We've got the melody to set us free, singing destiny.
Püh, ağzına yüzüne fırlatayım oyun gibi senin ben ya. Bir kere ya. Bir kere ya. Yazıklar olsun ya. Hiç mi şans olmaz bir insanda ya? Bir tane alamadık abi. Yok vallahi inanılmaz ya. Kanka farm atmayız da yani ama ne yapacağız ki? Adam diyecek ki Mami beni niye kestin diyecek. Biz bunları bir upgrade yapalım o zaman.
Şimdi arkadaşlar yeşil kutudan çıkanlardan ziyade benim bankamda da olan bazı çitinler, MD'ler vardı. Bunlarla birlikte basacağız bunları. Yani upgrade'imi ben nasıl yapıyorum izlemek isteyen varsa da burayı böyle bu şekilde izleyebilir. Şimdi artı 3, 2, 1. Bunları 2'ye gönder. Hemen şip şakıp hızlıca basacağız eşyaları abi. Videoya da ekleyelim bunları. Şimdi mesela bunu bir gönder. Yandı. Bunu gönder. Aç bu 2'ye. Bunu bir 5'e kadar atalım bakalım ne olacak. Yandı. Şu an anvil hiç güzel değil. Bir yakıyor bir geçiriyor. 2 yaktı. O zaman bu 5 olmalı. Bu da olur mu? Olmadı. Ha. Anvil'i hiç beğenmedim bugün. Aa, 5'e yaktı. Hakkımız bitti. Hemen bir relog. 3'e giremeyiz muhtemelen. 2'ye gireceğiz. S3'te fabrik TPT'cileri basıyor sürekli. Kanka S3'e sıra veriyor ama. Adam Kospur adam niye bassın ki orada? Sıra vermeyen yerde basar. Evet, devam edelim şöyle.
I got goals you don't wanna know. I got goals you don't wanna grow. I got goals you don't wanna know. I got goals you don't wanna grow. I got goals you don't wanna know.
Ah be, o yanmayın.
Sometimes I'm selfish, get jealous. I feel a little helpless. My whole world has shifted again. You made a promise, I kept it. Now I'm second guessing. My whole world has shifted again.
Now I drive back to an empty room, and it's setting in. Now that your things are gone, oh, what have I done? Was everything worth I guess I deserve.
Ekleme yapalım. <laughs> Lan dur, hemen bitecek lan, dur. Video çekiyorum bir yandan bir de, o yüzden. Burayı da basalım. Ulan yanıyor lan. Beddua mı ettin ağzına tüküreyim. Lan o 6'ya gitti. Ah. O da geçerdi. Relok. Geçiyorum bire, dur. Evet abi. Şurayı da hemen basıyoruz. Şurayı da basıyoruz. Yanma be. Ağzına tüküreyim. O donluklar. Eyvah eyvah. Rezalet. Mahvolduk. Ta içine edeyim. Çeto yüzünden ya. Bire soktu bizi. Anvil bozuk çıktı. Lan gitsene. Ulan cayır cayır yanıyor.
Ağzına yüzüne fırlatayım senin oyun gibi ben ya. Bozuk ağzına yüzüne tükürdüğümünün oyunu ya. Vallahi bozuk ya. Öyle hangi gerizekalı yazmış bu algoritmayı ya? Ben anlamadım abi ya. Abi yok etti her şeyi ya. Vallahi böyle bir şey yok ya. Böyle algoritma mı yazılır? Yapacağın yazılımın içine edeyim ya. Her şey gitti ya. En önemli eşyalar gitti ya. Vay arkadaş. Vallahi en önemlileri gitti. Evet arkadaşlar. Başaramadık. Olmadı. Zarar. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum.